Kıymetli tenis severler, Soft Cup 2024 tenis turnuvasının ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi turnuva genel menajerimiz Sayın Cemal Kaya'yı konuşmalarını yapmak üzere o güzel alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum.
Ben gidelim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu güzel görüntüyü görmek gerçekten beni hem mutlu etti hem de gurur verici bir sahne olduğunu görüyorum. Bu sene ikincisini düzenledik Soft Cup'ın. Geçen sene amatörce başladığımda Ali Hocam acaba aramızda oynayıp küçük bir turnuva yapabilir miyiz demiştik. Sonra Kaya Bey'le bu fikri biraz büyütünce aslında olabileceğini bu sene anladık. Geçen sene bir 100-150 civarı bir katılım vardı. Tabii bu sene 400'e yakın bir katılım oldu. Bu da mükemmel bir sayıydı bizim için. İşin açıkçası Güneydoğu Anadolu belki es geçebilirim de Türkiye'de bu kadar yoğun katılım olan özel bir turnuva yoktur diye biliyorum. Sadece Batman değildi. Diyarbakır'dan, Mardin'den, Siirt'ten, Antep'ten. Bu bize hem bir motivasyon kaynağı oldu. Hem de daha büyüğünü yapma olasılıklarını önümüze serdi. Ben turnuvanın amacı benim için şuydu aslında. Bu etkinlikte bir çocuğun geleceğine müdahale edebildiysek sonuca varmışız demektir. Çünkü ben kelebek etkisine inanan bir insanım. Bir kişinin 10 bin, 10 kişinin 100 bin, 100 kişinin 1 milyonu etkileyebileceğini biliyorum. Bugün belki bu turnuvaya gelip kötü bir alışkanlıktan uzak duran bir çocuğumuz vardır. Bir yetişkinimiz vardır. Bu da amacına ulaşmıştır düşünüyorum. Tabii ki sporun ve sanatın gücünü bütün dünya kabul görmüş. Ama biz de bunu Batman'da yapmak için çok çaba sarf ettik. İşin açıkçası 15 gün öncesinden bir düzenleme, bir haftada bir turnuva süreci. Yani bunları üstüne koyunca neredeyse nereden bakarsanız bir aylık bir süreç vardı. Laflarımı çok uzatmadan şunu toparlamak istiyorum sadece. Turnuvanın süresi boyunca 400'e yakın dedim ya sporcu katılımı oldu. Bunlar bölge illerden geldiler. Kimi sabah gelip tekrar döndü. Kimine burada yatı yeri ayarlayıp onları misafir ettik. Bu turnuvanın ilk gününden şu dakikaya kadar da gece gündüz demeden nasıl derler gece 3'e kadar ayakta olan arkadaşlarımız vardı. Bence en büyük alkışı şu ekip hak ediyor. Çünkü ben kendim şahit oldum. Dün gece bile 3'e kadar burada programları hazırladılar arkadaşlar. Yani bu turnuvaları yapmak çok keyifli. Doğru ama bunun bir altyapısı inanılmaz fazla. 25'e yakın arkadaş bize eşlik etti bu etkinlikte. İkinci bir teşekkürümü tabii ki Türkiye Petrolleri Genel Müdürü Sayın Mustafa Demir'e iletmek istiyorum. Çünkü bize bu kortları açıp bize son derece destek veren. Bir başka teşekkürümü de ona ediyorum. Tabii ki federasyonun bize göstermiş olduğu hassasiyet ve desteği de bu ne kadar bir özel turnuva olsa dahi onların o desteğini gördük. Ona da bir teşekkür etmek istiyorum.
Ve bir teşekkürü de tabii ki turnuva boyunca yanımda olan özellikle Kaya'ya etmek istiyorum. Ali Hocama teşekkür etmek istiyorum. Veysi Hocama, Bilge Hocama, bütün hakem arkadaşlarıma, çay dağıtan ablamıza, çöpleri toplayan abilerimize. Bunlar bu turnuvanın gerçek kahramanları. Çünkü yorulduk, evet, 7 gün boyunca bir turnuva yapmak çok zordu. Bu sebeple güzel oldu. Seneye bilemiyorum tabii hayat neyi gösterir ama belki çok daha büyüğünü yapabiliriz. Belki de olmaz, nasip olmaz ama yapmak için elimizden geleni istiyoruz. Belki ulusal, belki de uluslararası. Bu sebepten son teşekkürümü de sponsorlarımıza vermek istiyorum. Hakan'cığım başta olmak üzere. Çok büyük bir katkı oldu. Merve sana da tabii ki. Herkesin ayağına, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Teşekkür ediyoruz. Bu harika konuşması için Sayın Cemal Kaya'ya çok teşekkür ediyorum. Evet, geldik ödül törenlerimize.
Hadi gel. Gel hadi gel. Gel.
İlk olarak minik kızlarımız kategorisinden başlayacağız. İkincimiz Rabia Sevim ve birincimiz Dilşat Sara Onurlu.
Tebrik ederim.
Sahneye davet edelim lütfen alkışlarınızla beraber.
Ve kurumum adına teşekkür ediyorum. Önümüzdeki zamanlarda katılacakları müsabakalarda başarılar diliyorum. Sağ olun.
Rabia'cığım. Küçük kızlar kategorimize geliyoruz. İkincimiz Tuğsem Kaya ve birincimiz Ela Kılınç sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Kupalarını vermek üzere Sayın Ali Keskin'i alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum.
Küçük erkekler kategorisinde ikincimiz Furkan Orgo ve birincimiz Gökmen Ercan sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Kupalarını vermek üzere Rüzgar Nakliyat Sayın Hamza Oğuzhan Bey'i alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum. Yıldız Erkekler kategorisinde ikincimiz Muhammed Erdem Demir ve birincimiz Mehmet Emin Oğuz sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Kupalarını vermek üzere NBA Okulları Sayın Ali Bilbil'i alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum. Çift erkekler kategorisinde ikinci İzzettin Atalay ve Yasin Bulut'u, birinci Beytullah Bozkurt ve Ebubekir Çelikbilek sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Turnuva hatıralarımızı vermek için Fimak Demir, Sayın İbrahim Demir'i alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum. Çift kadınlar kategorisinde ikinci İrem Çelebi ve Sevgi Demir'i, birinci Sevim Baturay ve Ayşegül Ördek sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Turnuva hatıralarımızı vermek üzere İmperial Sayın Selman Yalçın'ı alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum. Yıldız Kızlar kategorisi ikinci Yağmur Özmen ve birinci Asel Dicle Kubat sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Turnuva hatıralarımızı vermek üzere Ramada Otel Sayın Mahmut Özkan'ı alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum. İkincilerimize 5000, birincilerimize 10.000 kupalarımız, madalyalarımız. Şimdi kadınlar kategorisinde ikinci Sevim Baturay ve birinci Mahinur Abdullahova sporcularımızı sahneye davet ediyorum. Kupalarını vermek üzere Dünya Hastanesi Sayın Hakan Duman'ı alkışlarınızla beraber sahneye davet ediyorum.
Erkekler B kategorisinde ikinci Gökhan Özdemir ve birinci Onur Kaymak sporcularımız sahneye davet ediyorum. Rakamlarımız değişti. İkincilerimize 10.000, birincilerimize 20.000. Bravo. Erkekler B kategorisinin turnuva hatırasını vermek üzere bu turnuvanın mimarlarından, kupalarını vermek üzere bu turnuvanın mimarlarından aynı zamanda turnuvamızın genel menajeri, alkışlarınızla beraber şöyle bir alkış alayım Cemal Bey'e. Bu akşam çok emeği var. Sahneye davet ediyorum. Ve erkekler alt kategorisine geldik. İkinci Zülküf Polat ve birincimiz İzzettin Atalay sporcularımızı sahneye davet ediyorum.
Amca.
Bugünün hatırasını, turnuvamızın hatırasını vermek üzere bu gecenin yine aynı şekilde bu harika akşamın, bu harika turnuvamızın mimarlarından ve Fikirzen Soft Ambalaj Yönetim Kurulu Başkanı, alkış alabilir miyim Nurettin Bey'e? Sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, bir Jandarma Fransa 500 27. Tebrik ediyoruz tekrardan. Çok güzel bir kare oldu.
Değerli katkılarından dolayı bu turnuvamızın böyle coşkulu, böyle gümbür gümbür geçmesini sağlayan harika bir ekibimiz var.
Kayıtta. Öne geçmeseniz iyi.
Bu gece onlara özel plaketlerini vereceğiz.
Önünden geçmeyin, iyi olur.
Dünya Hastanesi Sayın Doktor Rafet Tok, MBA Okulları Sayın Ali Bilbil, Duman Petrol Sayın Hakan Duman, Ömer Uğur Hair Sayın Ömer Uğur, Şahmar Sayın Mehmet Şah Taşkıran, Avcı Boru Ata Avcı, Gizvan Sayın Feyzullah Ekmen, İmperial Sayın Selman Yalçın, AD Enerji Sayın Halil Halis Atay, Rüzgar Nakliyat Sayın Hamza Oğuzhan, YDM Sayın Celal Yıldırım, Oğuzcan Sayın Yusuf Oğuz, Ramada Otel Sayın Mahmut Öz, Seda Mobilya Sayın Memiş Padir, Sayın Ali Keskin, Arman Gayrimenkul Sayın Arman Okan, Fimat Demir Sayın İbrahim Demir, Kalkan Gold İlyas Kalkan, Peron Spor Sayın Hüseyin Çetin, Solid Cephe Sayın Özkan Padir. Sahneye alalım lütfen sizleri. Sponsorlarımıza çok güçlü bir alkış alabilir miyim değerli misafirlerim?